Kaggan E-Ticaret ve Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Bugün şimdi bir video çekiyoruz. Amacımız e-ticareti nasıl teşvik edebiliriz, nasıl daha eğlenceli gösterebiliriz aslında. Şimdi bu videomuzda eBay'de yapmış olduğumuz satışın bir günlük karını hesaplayacağız ve gidip onu bozduracağız. Dolar kazanıyoruz çünkü. Doları gidip bozduracağız ve neler yapabiliyoruz bu parayla, ne kadar bir para kazanmışız göreceğiz ve onu harcayacağız. Eğlenceli bir video yapacağız. Başlayalım. Gel Talha bu şekilde. Ne kadar bir satış yapmışız onu bir görelim ilk önce. Bakın son bir ay içerisinde dört bin dört yüz yetmiş üç dolarlık, burada gördüğünüz gibi dört bin dört yüz yetmiş üç dolarlık bir satışımız var. Şimdi bugün ayın dokuzu, dokuz Ağustos. Şimdi açalım. Ayın sekizinde almış olduğumuz siparişlere tek tek bakalım ve ne kadar kar etmişiz hesaplayalım. Tamam, şimdi başlıyorum ve ayın sekizinde ne kadar kar etmişiz onu hesaplayacağız. sekizi şuradan başlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İlk siparişle başlayalım. Febreze Air Mist Suit diye bir ürün. Hemen buradan arıyorum. Febreze. Ne kadara satmışız? altı doksan. altı virgül dokuz. Evet, Febreze Air Mist. Bu ürün bakın. Karı bir nokta altı dolar. Buradan başlayalım. bir nokta altı artı. Devam ediyorum. Alışımız üç dolarmış. bir on beşte bir karımız olmuş. Artı bir nokta on beş dediğimiz zaman otuz altı dolar kırk üç sent bizim sekiz Ağustos'ta karımız olmuş arkadaşlar. Şimdi bu otuz altı dolar kırk üç senti gidip bankadan, A T M'den çekeceğiz. Sonra e, dövizciye gidip bozduracağız. Ve bu parayla neler yapabiliriz bakacağız. Yani birçok şey yapabiliriz. Bunu teşvik edici olması amacıyla biz gideceğiz. Bir şeyler yapacağız. Gezeceğiz. Yemek yiyeceğiz belki. Ee, bakalım göreceğiz videonun devamında. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi parayı çekeceğiz. Kazandığımız parayı. Daha sonra da Kapalı Çarşı'ya gidip bozduracağız. Böyle A T M'ye geliyorum. Bakalım para varsa verecek içinde. Dolar varsa verir. T E B'in, T E B Bankası'nın A T M'si bu. Bank of America kartımız olduğu için direkt taktık. Ve varsa içinde dolar bize verecek. Herhalde var. Evet, var, veriyor, hazırlıyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi çektik böyle paramızı. Şimdi bunu alıp gidelim. Ee, Kapalı Çarşı'ya gidiyoruz. Karımız olan otuz altı buçuk doları T L'ye çevirip harcayacağız. Hadi devam edelim.
Tamam, merhaba arkadaşlar. Şimdi Sirkeci'ye geldik. Marmaray Sirkeci İstasyonu'ndayız. Ee, yukarıya doğru, Kapalı Çarşı'ya doğru çıkacağız. Ve dolarımızı bozduracağız. Ne kadar lira alacağız görelim. Onunla da bakalım neler yapabileceğiz yani. Haydi ilerleyelim. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Merhaba arkadaşlar. Şimdi paramızı bozdurduk. Bakın kırk dolar bozduk. otuz üç lira kırk beş kuruştan kırk dolar bozduk. bin üç yüz otuz sekiz T L yapıyor yani. Şimdi biz paramız da burada. Bununla neler yapabiliyoruz göreceğiz. Haydi devam edelim. Şu anda da Kapalı Çarşı'nın içindeyiz. Görmeyenler varsa. Evet, şimdi Kapalı Çarşı'dan çıktık. Paramızı bozdurduk ve ilerliyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Karnımızı doyuralım. Burada çok güzel kebapçılar var. Burada Dürümcü Mustafa diye bir yer var. Hakikaten çok lezzetli yapıyorlar. Burada yiyebiliriz aslında. Burada yiyelim hadi. Burada bir yer kebap yiyelim. Evet, şimdi arkadaşlar geldik. Bu Dürümcü Mustafa'ya geldik. Tamam, burayı çek. Evet, buranın Adana kebabı söyledik. Bakın böyle Adana kebabı da bu şekilde geliyor. Böyle biber falan gönderiyorlar. Bir de ayran söyledik. Bu şekilde Adana iki yüz yirmi T L'ymiş. Ayran da otuz lira. Toplam şu an iki yüz elli lira harcamış olacağız. bin üç yüz otuz sekiz liramız vardı. Hani bin üç yüz elli diyelim ona. bin yüz lira kalıyor. bin yüz lira daha devam edeceğiz yani. Bakalım biz yiyelim, devam ediyoruz.
A few moments later.
Evet, şimdi yemeğimizi bitirdik arkadaşlar. iki yüz elli T L tuttu. Evet, şimdi devam ediyoruz. bin yüz liramız kaldı. bin yüz liraya neler yapabileceğiz? Bakalım. Şöyle biraz ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şu an Sultanahmet'e geldik. Ayasofya gördüğünüz gibi arkamızda. Buralara geldik şu an, dolaşıyoruz. Şimdi şu büfeden bir su, içecek bir şeyler alacağım. Sonra devam edeceğiz. Bir tatlı yemeğe geçelim diyoruz. Tatlı yeriz, sonra devam ederiz. Kolay gelsin.
Evet, su aldık. Su on beş liraymış arkadaşlar. bin yüz lira vardı. Kaldı bin seksen beş T L. Devam ediyoruz şimdi. Şöyle biraz ilerleyelim. Bakın burası da böyle Sultanahmet. Sol tarafımızda Ayasofya yine gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geldik sayılır tatlıcıya. İlerliyoruz. Geldiğimiz yer burası. Hafız Mustafa bin sekiz yüz altmış dört. Evet, şimdi artık içeriye girelim. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şimdi Hafız Mustafa'ya geldik. Gördüğünüz gibi bir tane kuru baklava söyledik. Bir de çay aldık. Çayın fiyatı kırk liraymış. Fıstıklı kuru baklavanın fiyatı da yüz seksen beş lira. Toplam iki yüz yirmi beş lira bu ikisine veriyoruz. Bakalım bir de kahve de içeceğiz üstüne. En son toplam hesabı yapacağız. Ne kadar paramız kaldı göreceğiz. Ona göre de devam edeceğiz. Bakalım devam ediyoruz. Hatta şimdi bir tane tadına bakayım hemen.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz?
Yani şöyle, şöyle.
Isırınca hış diye bir ses çıkacak.
Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızı yedik. Birer Türk kahvesi söyledik. Kahvemizin böyle gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Bunun büyük boyu da var ama biz küçük olan tekliği söyledik. Bu şu an doksan beş T L, böyle yanında suyla beraber geliyor. Toplam şimdi tatlı yüz seksen beş liraydı. Bu doksan beş lira ve çay kırk liraydı. Toplam ne yapıyor? yüz seksen beş, kırk daha iki yüz yirmi beş, doksan beş daha üç yüz yirmi lira. Yani bizim de bin seksen beş kalmıştı. Şu an kalan yedi yüz altmış beş T L daha paramız var. Bizim bir günlük karımızdan kalan. Bakalım ne yapacağız daha fazla. Devam ediyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızı yedik. Çıktık artık. Böyle sahile doğru inelim. Alt taraf görünüyor. Hızlıca geçelim, tamam. Tren geliyor burada da. Bir şeyler var artık, bakalım. Şimdi bir tatlı üstüne belki artık ne bulursak meyve suyu, limonata tarzı bir şey daha alabiliriz. Bakalım o şekilde bu videoyu da artık bitireceğiz. yedi yüz altmış beş liramız daha var. Hani bir limonata falan bir elli lira, yüz lira daha belki harcarız. Üstü de artık cebimize kalacak yani.
Bakalım yani. Fazla paradan zarar gelmez. Devam ediyoruz. Evet, şimdi deniz tarafına geldik. Şurada ileride bir büfe var. Yine oradan bir limonata gördüm ben. Onu alalım. Bakalım ne kadar. Bugün bir de son limonatamızı da alalım. Artık sonra bitirelim. Kolay gelsin. Limonata ne kadar abi? Bir tane alabilirim.
Bir adet limonata.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler. Evet. Limonata elli lira aldık. Şu an geriye yedi yüz on beş lira paramız kaldı. Artık bugünlük bu kadar. Karnımızı da doyurduk. Tatlımızı yedik, kahvemizi içtik, çayımızı içtik. Limonatamızı aldık. Şimdi böyle denize karşı da limonatamızı içelim. Bu şekilde. Yani eBay'de biz bir günlük karımızla bin üç yüz elli T L civarı bir kar elde ettik. Bugün de onu da neler yapabiliriz aslında gösterdik. Yani daha çok şeyler de yapabiliyoruz. yedi yüz on beş lira kaldı gördüğünüz gibi. Yani bu videoyu da niye çektik? Dropshipping'e, eBay'e, e-ticarete biraz daha destek, yani teşvik olmasını istedik. Hani herkes yapabilir. Eski videolarımızı izlerseniz nasıl yapılacağını adım adım anlattık. Tamamen ücretsiz bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde. Yani bu videomuzu da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani izlediğiniz için de hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dropshipping'e başlamayan varsa başlasın. Para kazanmaya başlayın diyoruz. Kolay gelsin.